Arkadaşlar merhaba. Hatırlayacağınız üzere mutluluk nedir sorusunu Farabi'nin Tenbih ala Sebili's-Saade çalışmasından hareketle analiz etmiştik. Bugün de aynı eserden hareketle erdemli orta teorisini analiz etmek istiyorum. Müzakeremize geçmeden önce videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız bu konudaki çalışmalarımıza da destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar erdemli orta ne? Ee, erdemli orta İslam felsefe geleneğinde e, her zaman vurgulanan önemli bir husus arkadaşlar. Özellikle nefs nedir diye sorulduğu zaman nefsin kişinin yetkinliğini elde etmesindeki temel unsur olduğu ve nefsin güçlerinin bu noktada orta yola, orta bir seviyeye getirilmesiyle aslında insanın bu erdemli ortaya ulaşacağı söyleniyor. Bu nefsin güçleri ne? Şehvet, öfke ve akıl gücünden oluşuyor. Eğer bunları orta bir seviyeye çekersek o zaman şehvet gücü iffete, öfke gücü cesarete ve akıl gücü de hikmete dönüşüyor. Şimdi bu Farabi'nin sisteminde erdemli orta teorisiyle ifade ediliyor. Bugün sizlerle bu ahlaki duruşu nasıl kazanacağımızı müzakere edelim arkadaşlar. Şimdi erdemli orta aslında bedensel açıdan da ruhsal açıdan da ifade edilebilecek bir şey. Yani Farabi zaten nefsin durumunu açıklarken öncelikle bedenin durumuna dikkat çekerek başlıyor olaya. Yani bir insanın yemesi, içmesi, İşte ne kadar çok spor yapacağı, hareket edeceği, bunların hepsinin belli bir dengede olması, bedeninin sağlığını koruması noktasında önemli olduğu için aynı şekilde ahlaki anlamda da kendisini bu şehvet, öfke ve akıl melekesini kullanım tarzı da onu orta yola sevk edebilecektir. Şimdi tabipler bedensel açıdan insanın sağlığa kavuşmasının dört element ve dört keyfiyet, yani dört nitelik ve dört keyfiyet diyebileceğimiz kişinin E, toprak, hava, su, ateşten oluşan yaşlık, kuruluk, sıcaklık, soğukluk e, dediğimiz e, bu şeylerin e, özelliklerinin dengede tutulmasıyla sağlandığını söylüyorlar. Ve bu da aslında bir erdemli orta teorisi gibi anlaşılabilir. İşte aynı şekilde insan da e, eylemlerini yaparken e, davranışlarını e, belli bir kritere ve belli bir ölçüye göre yaptığı zaman e, erdemli ortayı yakalamış oluyor. Şimdi öncelikle şunu yapmak lazım. Yani nasıl ki beden sıhhatini kaybettiği zaman bunu analiz edip acaba bedenin e, sağlığını bozan şey nedir diye düşünüyorsak, e, aynı şekilde ahlakımızda da bir sıkıntı görüyorsak bunun e, bu şekilde olmasının sebebi nedir diye sormamız lazım. Ya da ahlaken gerçekten erdemli ortayı sağlamışsak o zaman bunun nasıl korunacağına dair bir e, önümüzde planlama yapmamız gerekiyor. Şimdi insan eğer bu planlamayı yapmazsa alışkanlıkları sürekli olarak yanlış ya da doğru olmayan tutumlara yöneliyorsa o zaman bunların arasındaki farklılıkları da göremeyecektir. Çünkü mesela toplumsal olaylardaki sıkıntıların pek çoğunda aslında çevre faktörü de etkilidir. Yani siz bu davranışlara etrafınızdaki insanlarla beraber alışmaya başladığınız andan itibaren aslında bu ahlaki olmayan, insani olmayan davranışlar size insani ve ahlaki görünmeye başlayacaktır. Onun için bu alışmayı e, tercih etmeyip akıl ve e, muhakeme kabiliyetini merkeze alarak biz davranışlarımızı ne yapmamız gerekiyor? Analiz etmemiz gerekiyor. Yani mesela bedensel olarak bir şeyin yenmesi fazla ya da eksik olduğu zaman, hareket tarzımız fazla ve eksik olduğu zaman nasıl bedene zarar veriyorsak, aynı şekilde ahlaki anlamda ya da insani anlamda bir eylemi yaparken de dozu, ayarı kaçırıyorsak o zaman yine burada ahlaki eylemden uzaklaşmış oluyoruz. Şimdi her şeyde orta olma durumu o şeyin çokluğu, azlığı, şiddeti ve zayıflığı belli bir ölçüye göre olmadıkça vuku bulmadığı için ve her şeyin belli bir ölçüye göre meydana gelmesi de ancak bir kriter belirlendiğinde vuku bulduğu için kendisiyle hangi fiillerin mutedil sayılacağını belirleyeceğimiz kriterden söz etmemiz gerekir. Yani e şimdi hocam orta diyorsun da yani e, orta dediğiniz şey bir uçtan diğer uca e, farklılaşabilen bir şey. Yani uzunluk kısalıkta olduğu gibi bu e, ortayı belirlemede e, baz aldığımız temel unsurlar belirleyici olabilir diyebilirsiniz. Farabi işte bu noktada belirlenmesi gereken kriteri söylüyor. Şimdi mesela bunu nasıl e, örneklendiriyor? E, mesela kendisiyle sağlığa yararlı olanı belirleyeceğimiz kritere benzer bu kriter diyor. Sağlığa yararlı olanın kriteri sağlıklı olmaları istenen bedenlerin durumudur. Sağlığa yararlı olandaki ortalama durumu ancak o bedenlerle karşılaştırıp bedenin durumlarına göre değerlendirildiğine göre, yani mesela benim sağlıklı olup olmamamla ilgili durumu değerlendirmeniz için benim bedensel özelliklerimi bilip ona göre bir e, tedavi ya da ona göre bir e, yaklaşım biçimi sergilemeniz gerektiği gibi bunda da aynı şekilde e, kişinin eyleminin durumunu tespit etmeniz gerekiyor. Yani bir eylemin orta olup olmadığına o eylemin yapılış yeri, şekli, zamanı, kime karşı yapıldığı bunlar etkili. Mesela onu da özellikle şöyle söylüyor. Bizde fiillerdeki orta ölçüyü bilmek istediğimizde önce fiilin zamanını, içinde bulunduğu yeri, fiili yapan kimseyi, fiilin kime yapıldığını, fiilin kimde yapıldığını, ne ile yapıldığını, yapılış sebebini ve e, bununla ilgili diğer unsurları bilmekten geçer diyor. Yani mesela bir konu hakkında e, olayın ahlaki olup olmadığını değerlendirmek için e, e, incelemede bulunuyorsunuz. Bu incelemeyi yaparken ne yapmanız lazım? Bütün e, olaya vukufiyetiniz olması lazım ki bunun ahlaki ya da ahlaki olmadığını, insani olmadığını söyleyebilirsiniz. Çünkü her olayın kendi içinde bir takım nedenleri, sebepleri, sonuçları vardır. Mesela bazı durumlarda cesaret olarak nitelendirebileceğimiz bir durum, eğer siz bu fiilin durumlarını biliyorsanız ve içinde başka bir unsur varsa o cesaret anlamına gelmez. Onun için de Farabi bize bu noktada eylemi yapan kişinin durumunun bütünüyle bilinmesiyle ancak sağlanabileceğini ifade ediyor. Şimdi birkaç örnek vermiş bize bu noktada. Mesela cesaret, cömertlik, iffet, nüktedanlık, sadakat, dostluk gibi. Mesela cesaret, korkutucu şeylerin üzerine atılma ile onlardan kaçırma arasındaki orta durum.
Cömertlik, parayı saklamayla harcama arasındaki orta durum. İffet, e, yeme, içme ve şehevi şeylerde e, orta durum. Nüktedanlık, şaka yapmayla donukluk arasında e, kalan orta durum. Sadakat, insanın kendisi hakkında doğruyu söylemesi ancak o kendisini gerektiğinden fazla abartmaksızın e, belli bir sistem içerisinde düzgün bir şekilde yapmasıyla ortaya çıkan bir durum. Dostluk, insanın başkasına e, hoşuna giden bir e, insanın başkasını hoşuna giden bir söz ve fiille karşılamasında orta olma durumu şeklinde ifade edilebilir. Şimdi burada e, bunları zaten biraz sonra yine açıklayacağız ama e, dikkat çeken şey şu arkadaşlar. Yani eğer biz orta olurken iki uçtan bir dengeyi kaçırırsak o zaman e, yaptığımız eylem başka bir e, şekilde tasvir edilebilir. Onu da gözden kaçırmamak lazım. Şimdi e, bana göre önce ahlaki nitelikleri ve her bir nitelikten meydana gelen fiilleri birer birer saymamız, sonra bizde hangi ahlakın bulunduğunu ve ta baştan beri sahip olduğumuz o ahlakın iyi mi kötü olduğunu düşünmemiz ve tespit etmemiz gerekir. Onu bilmenin yolu hangi fiili yaptığımızda bize haz verdiğini ve hangi fiili yaptığımızda da eziyet vermediğini ta- teemmül etmemiz, anlamamızdır. Şimdi yani önce ahlakımızı değerlendirirken e, yapmamız gereken şey şu. Bir, bizi ne mutlu ediyor, ne üzüyor, ne de e, mesela hangi konulardan mutlu oluyoruz, hangi konulardan e, sıkıntı duyuyoruz. Önce bunu tespit edeceğiz. İkinci olarak bu mutlu eden ya da bizi mutsuz eden fiillerin e, neler olduğunu ve bizim fıtratımızda ne zamandan beri bu şekilde yer aldığını ve biz bunu ne kadar sıklıkla yaptığımızı analiz edeceğiz ki durumumuzu tespit edebilelim. Eğer bu yaptığımız fiiller tespitimizin neticesinde iyi ahlaktan gelmişse bu iyi ahlakı benimseyip devam ettirmeli. Eğer kötü ahlakı e, çağrıştıran unsurlar varsa bunları da sürece yayarak belli bir düzen içerisinde rehabilite etmemiz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Onun için de bizim e, aslında gördüğünüz üzere burada yapmamız gereken şey durum tespiti, kabullenme. Şimdi insanlar eğer e, ahlaki anlamda yaptıklarının e, yanlış olduğunu ya da doğru olduğunu değerlendirme noktasında e, kabullenme sağlamıyorlarsa bunlara tedavi diye bir şey söz konusu olamaz. Mesela şu anda e, aile içi şiddet ya da işte toplumsal şiddette çok ciddi boyutlarda şeyler tartışıyoruz. Yani konuşuyoruz, görüyoruz. E, şimdi bunu te, e, çözmenin yolu e, bu şiddeti öncelikle şiddeti uygulayan kişinin ne yapması lazım?
Kabullenmesi lazım. Bunun bir sorun olduğunu görmesi lazım. Bu sorunu kaldırmak için tedavi yoluna gitmesi lazım. Yani sürece yayarak. Şimdi bizde nasıl? Aile içi şiddeti önlenmesi ile ilgili konuşurken daha çok işte şiddete maruz kalanları çağırıp ona konuşuyoruz. Ya zaten şiddete maruz kalıyor. Onu asıl problem burada şiddeti uygulayan ve bu şiddeti uygulayan bunu kabullenmediği sürece de bu şiddeti ortadan kaldırma imkanımız olmuyor. Onun için Farabi öncelikle kişinin akıl ve muhakeme kabiliyetiyle olayları değerlendirecek bir bakış açısına sahip olması gerektiğini söylüyor. Şimdi e, doktorun bedenin durumunu bu bedenin durumlarına tabi olan şeylerle bilindiğini düşündüğünü ve bedenin e, sağlığını korumaya çalıştığı gibi e, aynı şekilde biz de ahlakımızı eğer iyiyse koruyacağız, kötüyse e, tedavi edeceğiz. Bu hastalıklardan uzaklaşacağız arkadaşlar ve erdemli ortaya doğru ilerleyeceğiz. Şimdi ahlakı ortaya getirme yolu sahip olduğumuz ahlak üzerinde düşünmemizdir. Eğer o aşırılıktan meydana geliyorsa kendimizi onun zıttından, yani eksikten meydana gelen fiillere, eksiklikten meydana geliyorsa kendimizi onun zıttından, yani aşırılıktan meydana gelen fiillere alıştırmalıyız. Yani şöyle söyleyelim, öfke gücü insan için faydasız bir şey değildir. Yani insan yeri geldiği zaman öfkelenmelidir. Ama öfkesini eğer akıl gücüyle beraber bunu hayata geçirirse o zaman erdeme dönüşüyor. Eğer akıl gücüyle beraber hayata geçirmezse o zaman e, maalesef öfke insana zarar veriyor. Yani kişinin kendini koruması açısından önemli bir unsur. Mesela şehvet gücü de aynı şekilde. Yeme içmesi ya da cinsel manadaki istekleri kişinin neslini devam ettirmesi, hayatını idame ettirmesi için gereken bir şey. Ama tümden bunu yok edersen o zaman kişinin sağlıklı bir durumda olması söz konusu değil. Ya da tamamen bu işlerin üzerine düşmesi durumunda yine aynı şekilde kişinin sağlıklı bir durumda olması mümkün değil. Onun için bizim bu noktalarda belli bir dengeyi sağlamamız, ahlaki e, unsurları e, ortaya çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ahlakımızı ortaya getirip getirmediğimizi bilmemizin yolu aşırılıktan meydana gelen fiilin kolaylığına bakarak onu bilmemizdir. Onu yapmak bizim için eksikten meydana gelen fiili yapmak kadar kolay mıdır değil midir? Yani şöyle söyleyeceğiz. Bu aşırı fiili biz isteyerek mi yapıyoruz yoksa e, zorlanarak mı yapıyoruz? Zorlanarak yapıyorsak zaten e, aşırı olduğu için bunu zorlamamıza gerek yok. Kolay bir şekilde vazgeçebiliriz. Ya da e, aynı şekilde e, eksik olan fiili e, yerine getirmek için kendimizi zorluyor muyuz? İşte bu da aynı. Eğer zorlamıyorsak yine e, bir sıkıntı yok. Ama zorluyorsak e, burada buna tekrardan çeki düzen vermemiz gerekiyor. Onun için de bizim e, neden haz alıp neden haz almadığımızı tespit etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu e, ifade etmeliyiz. Şimdi insanların işte e, ahlaki anlamda e, aslında doğru yolu bulmasında da çevre faktörünü demin demiştim e, etkili.
E, mesela bizler erdemli ortayı nasıl aslında sağlıyoruz? Çocukluktan itibaren ailemizin bize gösterdiği yolla aslında tanıyoruz. Eğer ailemiz bu noktalarda birazcık e, işte tutarlı davranmamışsa o zaman bizim zihnimizdeki erdemli ortanın oluşması da gecikiyor. Şimdi onun için biz erdemli ortayı aslında e, aile yaşamımızda, okulda ve çevremizde uyguluyoruz. Ama bu eğer belli düzgün kriterlerle çocuklarımıza, gençlerimize, insanlarımıza kazandırılmadığında işte o erdemli ortamı sağlamaya imkan kalmıyor. Mesela şiddet birden ortaya çıkan bir şey değil. Şiddeti ilk gördüğü yer ailesi aslında. Şiddeti ilk gördüğü yer çevresi, okul ya da başka bir yerde görüyor. Ve bu şiddeti yanlış olduğunu söyleyecek, bu şiddeti muhakeme ettirecek bir akıl ve e, düşünce e, formatına gelmezse eğer, yani somut düzeyde kalırsa, somut düşünce düzeyinde kalırsa bu şiddetin e, zihnindeki e, ağırlığı artacaktır. Mesela son bir olay oldu. İşte eşini işte katletmiş. Orada arkadaşlara alkışlıyor adliye önünde. Şimdi bu resmen travmatik bir durum. E, şunu gösteriyor. Demek ki bu e, şiddetin arka planında e, bunu destekleyen, bu insanı e, yanlışa sevk eden, e, ona dur demesi gereken insanların tam tersine ona gaz vererek şiddeti pekiştirdiğini ve bir insanın canına mal olduğunu görebiliyoruz. Onun için de ben hep şunu söylüyorum. Yani ahlaklı olunuz demek kolay ama ahlaklı olabilmemiz için bir, içimizdeki genetik anlamda da etki eden, hormonal anlamda da etki eden unsurlar birinci unsur. İki, doğduğumuz ve çevre faktörü dediğimiz, okul dediğimiz, aile dediğimiz faktör. Üç, aldığımız işte bu eğitimler. Yani e, muhakeme kabiliyetimizi geliştirecek bir ortamda bulunursak belki bunları düzenleyebiliriz ama e, bunları düzenleyecek bir muhakeme kabiliyeti e, sağlayacak eğitim de alamadığımız zaman işte bu çevre faktörleri de olumsuz olduğu zaman hepsi birleşiyor ve çok e, kötü bir ahlaki tasavvura insanlar e, insani değerlerden uzaklaşarak savrulabiliyorlar. Şimdi şunu da analiz edelim. Erdemli ortanın benzerlerinden sakınmak diye bir bölüm açıyor. Çünkü hani orta dediğimiz için bunun karışma ihtimali var. Farabi de bize diyor ki ya bunu karıştırmayın. Ee, yani açık ve net bir şekilde bunu anlayın. Şimdi şunları ortaya benzeyene örnek gösterebiliriz diyor. Mesela düşüncesizce hiddetlenme, cesarete, israf cömertliğe, soytarılık nüktedanlığa, dal kavukluk dostluğa, bayağılık alçak gönüllülüğe, sünnilik yani yapmacık bir tutum sadakate e, benzer. Şimdi şöyle sö- söyleyeyim arkadaşlar. İnsanlar mesela ben çok cesurum şeklinde söyleyebilirler ama cesaret yapılması gerekeni yapma, önlenmesi gerekeni önleme konusunda düzgün davrandığımızda gerçekleşir. Eğer biz e, Yanlış bir yerde yanlış bir şekilde öfkemizi gösteriyorsak o zaman bu zulme dönüşür. Onun için de mesela şöyle örnek vereyim. Siz bir ortamdasınız. Bu ortamda işte cephedesiniz diyelim. Cephede düşmana sinirlendiniz. Kendinizi attınız ortaya. İşte hepsini ateş ediyorsunuz. Fakat ilk elden gittiniz. Bu cesaret midir? Değildir. Ama arkanızdaki arkadaşlarınızın kurtarmak için risk alarak hayatınızı ortaya koymanız cesarettir. Yani insanın akıl ve muhakeme kabiliyetini kullanmaksızın kendisini ortaya atıp kendi işte bilinç altındaki şeyleri tatmin etmek için yaptığı şeyler, eylemler cesarete girmez. Aynı şekilde gösteriş için etrafa malını saçıp savurmak bu cömertliğe girmez. Ya da insanlara hoş görüneyim diye espri yapacağım diye şaklabanlığa girmek. Mesela bugün maalesef insanların espri kabiliyeti de çok görece olarak düştüğü için zevk aldığımız şeylerin kalitesi de azalıyor ve soytarılık sanki nüktedanlık gibi algılanıyor. Onun için kişinin espri yaparken de kendini soytarı durumuna düşürmemesi, arkadaşlık ilişkilerinde arkadaşına yaranmak için kendisini böyle dal kavuk durumuna düşürmemesi, onurunu ve karakterini koruması bizim için bu noktada erdemli ortayı bulmada önemli arkadaşlar. Onun için de Farabi bunlara örnek veriyor. Yani davranışlarınızı yaparken o ayarı kaçırdığınız anda birden karakter zafiyetine ve insanların size karşı olan tutumlarındaki değişmeye maruz kalabilirsiniz. Bu nedenle bizi bunların hepsinde orta bir noktada olmayı öneriyor. Yani tamamen korkak, işte yapması gereken şeyi yapmayan durumda ya da işte tamamen cimri olan bir kişilikte ya da hiç mazbut böyle espriden anlamayan sert mizaçlı bir karaktere ya da işte dostluktan anlamayan, arkadaşlıktan anlamayan bir karaktere bürünmektense işte ne o ne o tam ortasında erdemlerin kendisini belirttiği, gösterdiği yerde durmamız Farabi tarafından bize öğütleniyor arkadaşlar. Ben bugünlük burada bitireyim. Yani erdemli ortayı bu şekilde açıklamış olayım. Önerileriniz, sorularınız olursa yine müzakere ederiz. Haz ve çeşitleri var arkadaşlar. Onları da yine sizlerle beraber müzakere etmeye devam ederiz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.